Yine burada bir bina sandviç gibi üst üste kapanmış. Üstü komple kar. Karda ayak izi bile yok. Yani hiç müdahale edilmemiş buraya. Bakılmamış bile. Ambulanslar sabahtan beri hiç durmadılar. Yüksek ihtimal hep cenaze taşıyorlar. Bu kadar saatten sonra. Şu anki yıkımı müftülüğün tam karşısı komple yıkılmış. Çalışmalar devam ediyor. Burada gördüğün gibi çok bina üst üste düşmüş. Karşıdaki Elbistan Müftülüğü ayakta duruyor ama zor duruyor. Hemen yanındaki binalar, Kent Park, eski binalar komple yıkılmış. Şu karşıdaki enkaz, o enkaz daha belki bir yıllık bir inşaat, yapı. Gördüğün gibi dilimlenmiş bir şekilde yarısı inmiş komple. Gördüğün gibi çok yüksek bir bina. Yarısı inmiş. Yarısı da öyle duruyor.
İnmek için zaman kolluyor. Keza şu bina yan yatmış duruyor köşedeki. Şu bina. Burası yine çarşıya giden yer. Kardeşler Pastanesi'ne ora. Şu yıkık enkaz. O bizim komşunun çalıştığı ucuzlukçu plastikçinin olduğu bina. Ora komple inmiş. Arabalar hareket halindeyken büyük ihtimal üstüne yıkılmış. Şuraya yine göründüğü üzere alt kat dükkanlar komple göçmüş, bina olduğu gibi oturmuş. Baştan sona. Orada yan yana uzun bir bina. Karşıdaki yıkık binalar Menzioğlu Değirmen'in arka tarafı. Gördüğün gibi. Burada yine Celal Garajı'nın içinde binalar var yıkılmış. Bura kapalı pazar yeri. Burada insanlar erzak alıyorlar. Çay alıyorlar, içiyorlar. Gördüğünüz gibi seçiyorlar, her şeyi alıyorlar. Pazar yerinden çıktık. Yaşam Hastanesi şu an ayakta duruyor. Hasarı var mı yok mu bilmiyorum ama iyi görünüyor. Petrollerde benzin, LPG, dizel şu an yok zaten. Çok kısıtlı geliyor. O da çok çabuk tükeniyor. Yine orada çok büyük yıkımlar var ileride. Makinelerin çalıştığı yerde.
Marketler komple yağmalanmış. BİM, 101 Şok, Tarım Kredi marketleri, yerel market zincirleri, kent parklar komple yağmalanmış. Şu an yardım tırı gelmiş. Yaşam Hastanesi'nin arka tarafı. Konyaaltı'ndan gelmiş. Tırda öyle yazıyor. Çoğu çikolata, bisküvit türü sanırım. Gördüğünüz gibi vatandaşlar ne alırsa artık gıda namına çeşidine pek bakmıyorlar. Pek şanslar da olmuyor. Gördüğün gibi. Sanırım kıyafet kolileri. Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakkal kuracaklar. Gördüğün gibi yardımlar dağıtılıyor. Ben de bir tane kek aldım çocuklar için. En azından market yok, bir şey yok. Biraz yüzleri güler.